Evet, bu parça nedir? Ne işe yarar? Ve bu parçayla nereden tanıştım? Parçamızın ismi yağ soğutucusu. Yaklaşık bir ay öncesi bu parçayı ben öğrendim. Bunun görevi nedir? Görevi 2000 yılı sonrasında birçok araç markasında kullanılmaya başlandı. Çeşitli şekilleri var. Ama asıl yapısı motor yağının geçtiği petekleri var. Ve bu peteklerin etrafında soğutma suyu girip çıkıyor. Motorun soğutma suyu bunun etrafında dolaşıyor. Peki yağ nereden geliyor? Yağ da şu gördüğümüz deliklerden giriş yapıp şu orta bölümden geri geliyor ya da tam tersi. Bunun tarihine bakarsak yaklaşık araçta 250 bin kilometre kadar bir yol yapmış. 2005 yılına ait 250 bin kilometre sonra ben bunu değişmek zorunda kaldım. Peki neden? 50 kilometrelik bir yolculuk sonrası ara ara su ve yağ kontrolü yaparım. Su kontrolünü yaptığım esnada gördüm ki su deposu aracın simsiyah motor yağı dolmuş. Bu beni tabii çok endişelendirdi. Arabanın contasını yandığını düşündüm ilk etapta. Fakat bir araştırmalarım sonucu bu yağ soğutucu problemlerinin olduğunu öğrendim. Bu yağ soğutucusunun petekleri var demiştik. Peteklerin etrafında su dolaşıyor. Bu su dolaşımı sırasında su borusunda herhangi bir çatlama ya da delinme olduğunda korozyondan dolayı motor yağı basıncı yüksek olduğu için su devir daimine yağ sızmaya başlıyor ve motor suyu, soğutma suyu yağlanıyor. Ve bu tam tersi de olabilir ama benim aracımda motor suyuna yağ karışma şeklinde ortaya çıktı.
Bunun tabi bozuk olduğu kanaatine nasıl varılıyor? Bir takım testleri var ama bu testler her zaman sağlıklı sonuç vermiyor. Mesela bu borunun bir ucu kapatılıp diğer ucundan basınçlı hava verilerek bir su kabına daldırılıyor. Kabarcık çıkması bekleniyor ama her zaman bunu göremeyebilirsiniz. Benimkinde çok ince bir kılcal çatlaktan dolayı motor sıcaklığı yükseldiği zaman kaçak oluşmuş. Bu yüzden ben bunu test yaptım ama göremedim. Direkt parça değişimine gittim. Yani motoru komple parçalamaktansa bunu 300 lira gibi bir fiyata aldım yenisini. Bunu değiştirme yoluna gittim. Değişimi de çok fazla bir zorluğu yok. Bunu birazdan nerede olduğunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi motor yağ filtresinin alt yapısına benzer bir şekli var. Burada bir contası var. Aynı motor yağ filtresinin bu altında şunun içine girecek şekilde silindir ve dışı yivili bir borusu var. İçinde de yağın geçtiği bir delik var. Bu parça motor bloğuna bu şekilde takılmış. Bu silindir buradan çıkıntı yapıyor az bir şey. Üzerinde dişleri var. Bir de somunu var. Bu somun sıkıldığı takdirde bu conta motor bölümüne yapışıyor ve buradan yağ sızmıyor. Sonrasında yağ filtresini bunun üzerine oturuyoruz. Aynı bu contanın yağ filtresinde de var. Yağ filtresi bu silindire çevrilerek takılıyor. Sonuç olarak buradan da bir sızma olmuyor conta sayesinde. Motorun yağ pompasının bastığı yağ orta delikten ya da bu kenardan gelip döngüsünü sağlıyor. Su borularından geçen su da bu yağı soğutuyor. Sistemin çalışması bu. Montajı da bu şekilde oluyor. Tabi su hortumlarını sökmeden önce ben motor suyunu tamamen boşalttım. <clears throat> Aynı zamanda elimizin yanmaması için motorda biraz soğuması gerekiyor. Hortumları sökerken iki tane yaylı kelepçesi var. Pense yardımıyla bunları boşandırdım. Hortumlar kolaylıkla çıktı. Yağ filtresini söktükten sonra somununu çözdüm ve de parçayı çıkardım. Bu parçanın şurada bir kertiği var. Motor gövdesinde de bir kertik var. Oraya taktığımız takdirde herhangi bir kayma olmuyor. Montajı kolay.
benim açımdan. Montajını yaptım. Sonrasında en zorlu süreç motorun içinde su kanallarında, radyatör peteğinde, kalorifer peteğinde biriken yağların, motor yağlarının temizlenmesi oldu. Yaklaşık 3-4 tur sıcak, yani suyunu boşaltıp tekrar doldurarak bu şekilde yağları temizledim. En çok yağın biriktiği nokta da su deposu, motor suyunun konduğu su deposu oldu. Bunun içinde birikmiş daha çok yağlar. Bunu da çakıl, yani ince kum koyarak çalkaladım ve temizledim. Sonuç olarak yaklaşık bir ay süreçte antifriz koymadan suyla dolaştım. En son temizlikten sonra motorun soğutma suyunda yağ kalmadığını gördüm. Bunun üzerine normal antifrizini koydum ve şu an bir sorunum yok. Şimdi size bunun motor üzerinde gövdesindeki yerini de göstereceğim. Aracım tabi Peugeot Partner. Farklı araçlara sahip olanlar da farklıdır ama çalışma yapısı bu şekilde. Ben onu şimdi size göstereceğim.